Herkese merhaba arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Erdoğan anketlerde peş peşe kötü haberler. Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün A K P grup toplantısında seçimin on dört Mayıs'ta yapılacağının mesajını verdi. Seçime sayılı günler kala anketlerde peş peşe geldi. Yöneylem araştırma Recep Tayyip Erdoğan ve C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu arasındaki rekabetin iki yıllık seyrini paylaştı. Kılıçdaroğlu Erdoğan ile arasındaki farkı kapattı. Son ankette Erdoğan'a farkı attı. İstanbul Ekonomi Araştırma da deprem sonrası ilk anketi yayınladı. on sekiz Haziran'da yapılması gereken ancak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın çeşitli gerekçelerle on dört Mayıs'a çekilebileceğini açıkladığı Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimlerine üç aydan az bir süre kaldı. İktidar Partisi A K P ve ittifak ortağı M H P uzunca bir süredir Cumhurbaşkanı adayı olarak Erdoğan ismi üzerinde uzlaşmış durumda. Muhalefet kanalında ise başta C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş olmak üzere birçok isim öne çıksa da henüz resmi olarak açıklanmış bir aday yok. Yöneylem araştırma iki Mart'taki Millet İttifakı toplantısı öncesinde olası bir Erdoğan-Kılıçdaroğlu yarışının son iki yıldaki seyri başlıklı bir tablo yayınladı. Şubat iki bin yirmi birde Erdoğan'ın oyu yüzde kırk bir iken Kılıçdaroğlu'nun oyu yüzde yirmi dokuz seviyesindeydi. Bu tarihte kararsız olduğunu söyleyenlerin oranı yüzde on üç virgül sekiz, oy kullanmayacağını belirtenlerin oranı ise yüzde on beş virgül sekizdi. Erdoğan bu tablodaki en yüksek oranına Mart iki bin yirmi birde yüzde kırk yedi virgül üç ile ulaşıyor. Devamında ise ara ara artışlar olsa da genel olarak bir düşüş seyri hakim. Kılıçdaroğlu'nun Erdoğan'ı ilk geçtiği tarih Temmuz iki bin yirmi bir. Burada Erdoğan'ın oyu yüzde kırk virgül altı olarak belirlenirken Kılıçdaroğlu yüzde kırk bir bandında geliyor. C H P lideri sonrasında farkı yavaş yavaş açıyor. Erdoğan uzun dönem düşüş seyrinde sonra Eylül iki bin yirmi ikide tekrar kırkı yakalıyor. Kılıçdaroğlu bu süreçte iki kez yüzde kırk sekiz virgül yedi oy oranına ulaşıyor ki bu da onun rekoru. Ocak iki bin yirmi üçe gelindiğinde Erdoğan'ın ankette aldığı oy yüzde kırk bir olurken Kemal Kılıçdaroğlu yüzde kırk altı virgül iki oy alıyor. Kararsızların oranı yüzde üç virgül dört olurken oy kullanmayacağını söyleyenlerin yüzde sekiz virgül dokuz bandında kaldı. Türkiye altı Şubat'ta gerçekleşen yedi virgül yedi ve yedi virgül altı büyüklüğündeki iki depremle yıkıldı. İstanbul Ekonomi Araştırması'nın son anketi depremin seçmen oyununun etkisini ortaya koydu. Buna göre kararsızlar dağıtılmadan A K P'nin oy oranı yüzde yirmi yedi olarak kayda geçti. Kararsızlar dağıtıldıktan sonra A K P'nin oy oranı yüzde otuz üç virgül yedi oldu. Ankette M H P ise baraj altında kaldı. Deprem felaketinin yaraları sarılmaya çalışılırken iki bin yirmi üç seçimleri de gündemin en çok konuşulan olaylarından biri. Bu kapsamda katılımcılara bu pazar seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz sorusu yöneltildi. Kararsızlar dağıtıldığında A K P'nin oy oranı yüzde otuz üç virgül yedi oldu.
C H P'nin oy oranı yüzde yirmi beş virgül sekiz. Üçüncü parti olan İYİ Parti'nin oy oranı yüzde on üç virgül dokuz. H D P'nin oy oranı yüzde on bir virgül iki. Kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.